Şubat iki bin yirmi beş burç yorumları. Bazıları için son şans. Şubat ayı herkese iyi davranmayacak. Kimileri büyük değişimler yaşayacak, kimileri hayatının en büyük sınavını verecek. Aşkta ihaneti görenler mi dersin, kariyerinde beklenmedik engellerle karşılaşanlar mı? Öyle şeyler olacak ki bir an bu bir işaret mi diye kendine soracaksın. Ama unutma, her şey senin elinde. Doğru hamle yaparsan hayatının en büyük fırsatını yakalayabilirsin. Peki seni neler bekliyor? Okumadan geçme çünkü bu yorumlar hayatını değiştirebilir. Bu koyu yirmi bir Mart on dokuz Nisan senin için. Ya her şey ya hiçbir şey. Koç, bu ay kaderin seni bir yol ayrımına getiriyor. Ya büyük bir zafer kazanacaksın ya da hayatında büyük bir geri dönüş yaşayacaksın. Özellikle kariyer ve finans konularında vereceğin kararlar uzun vadeli etkiler yaratacak. Bir yatırım yapmayı mı düşünüyorsun? Ya çok kazanacaksın ya da büyük kayıplar yaşayacaksın. Risk alırken dikkatli olmalısın. Aşk hayatındaysa seni şaşırtacak olaylar var. Beklemediğin biri sana ilgisini belli edebilir. Ama burada bir sorun var. Gerçekten seni mi istiyor yoksa hayatında biri olmadığı için mi seninle ilgileniyor? Bu ay duygularınla mantığın savaşacak, hangisini dinleyeceğin çok önemli. Tehlikeli günler. on iki on sekiz Şubat finansal ve duygusal kararlarını iki kere düşün. Şanslı günün yirmi beş Şubat. Beklenmedik bir teklif alabilirsin. Boğa, yirmi Nisan yirmi Mayıs, birileri arkandan iş çeviriyor olabilir. Boğa, seni gerçekten kim destekliyor, kim kullanıyor? İşte bu ay bunu net bir şekilde göreceksin. Güvendiğin biri aslında senin başarını kıskanıyor olabilir. Özellikle iş ortamında ya da arkadaş çevrende bazı maskeler düşecek. Bunu fark ettiğinde sakın öfkene yenik düşme, stratejik hareket et. Aşk hayatındaysa sürpriz bir gelişme seni bekliyor. Uzun zamandır ilgilendiğin biri seninle iletişime geçebilir ama burada da bir risk var. Bu kişi gerçekten senin için mi geliyor yoksa sadece geçici bir ilgi mi? Tehlikeli günler. beş on Şubat dedikodulara dikkat et, bazı şeyler kulağına gelecek. Şanslı günün yirmi iki Şubat parasal bir fırsat ayağına kadar gelebilir. İkizler yirmi bir Mayıs yirmi Haziran. Sırlar ortaya çıkıyor. Hazır mısın? İkizler, sakladığın bir şey varsa bu ay gün yüzüne çıkabilir. Bu bir ilişki, bir iş planı ya da geçmişte yaptığın bir hata olabilir. Eğer hazırlıklı olmazsan olaylar seni zorlayabilir. Ama unutma, bazen gerçekler ortaya çıkınca yeni başlangıçlar yapmak daha kolay olur. Aşk hayatınsa biraz karışık. Eğer bir ilişki içindeysen bazı şeyleri saklaman imkansız hale gelebilir. Eğer yalnızsan, geçmişte ilgini çeken biriyle yeniden iletişime geçebilirsin. Ama dikkatli ol, her eski defterin tekrar açılması iyi sonuç vermez.
Tehlikeli günler sekiz on dört Şubat saklanan şeyler açığa çıkabilir. Şanslı günün yirmi sekiz Şubat. Büyük bir fırsat yakalayabilirsin. Yengeç, yirmi bir Haziran yirmi iki Temmuz. Kalbini koru, zor bir ay olabilir. Yengeç, bu ay kalbinin kırılma ihtimali yüksek. Bir ayrılık, bir ihanet ya da uzun zamandır beklediğin bir şeyin gerçekleşmemesi seni sarsabilir. Ama her zaman söylediğim gibi bunu bir son değil, yeni bir başlangıç olarak görmelisin. Özellikle finansal konularda büyük harcamalar yapmamaya çalış. Çünkü beklenmedik bir masraf canını sıkabilir. Paranı dikkatli harca, yoksa ayın sonunda sıkışabilirsin. Tehlikeli günler üç ila dokuz Şubat. Beklenmedik bir olay moralini bozabilir. Şanslı günün on dokuz Şubat. Maddi veya manevi güzel bir gelişme yaşayabilirsin. Aslan yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos. Herkes gözünü sana dikmiş durumda. Aslan, bu ay adeta bir lider gibi hareket etmen gerekecek. İş yerinde ya da sosyal çevrende herkes senden bir hamle bekliyor. Eğer yanlış bir adım atarsan otoriten sarsılabilir. Ama eğer doğru bir karar verirsen itibarın ve gücün katlanarak artabilir. Aşk hayatında ise etkileme şansın çok yüksek. Eğer hoşlandığın biri varsa bu ay adım atmalısın çünkü şansın çok yüksek. Ve tehlikeli günler altı on iki Şubat güç oyunlarına dikkat et. Şanslı günün yirmi dört Şubat kendini gösterme fırsatı yakalayabilirsin. Başak yirmi üç Ağustos yirmi iki Eylül. Takıntılarını bırak, hayatın akışına uy. Başak, mükemmelliyetçiliğin bazen en büyük düşmanın olabiliyor. Bu ay hayatı kontrol etmeye çalışmaktan vazgeç. Çünkü bazı şeyler senin elinde değil ve ne kadar uğraşırsan uğraş, her şey mükemmel gitmeyecek. Eğer çok fazla stres yaparsan bu ay sağlığın da etkilenebilir. Aşkta ise beklenmedik bir gelişme olabilir. Eğer bir ilişkin varsa sevgilinle ilgili öğrendiğin bir şey seni biraz sarsabilir. Ama hemen büyük tepkiler verme. Önce iyice düşün. Tehlikeli günler dokuz on beş Şubat kontrolü kaybetmekten korkma. Bazen bu iyidir. Şanslı günün yirmi yedi Şubat hayatını değiştirecek bir karar alabilirsin. Bu yorumları okuduktan sonra içinden bu tam benlik dediysen burcunu aşağıya yaz ve bu ay gerçekten ne yaşadığını bizimle paylaş. Sana özel tüyolar verebilirim. Yorumları unutma çünkü kim bilir belki aynı şeyleri yaşayan biriyle tanışırsın.